Hani hatırlar mısın? Seninle beraber kol kola dolaşırdık. Şimdi hasrete uzak. Ha, çok çok uzaklarda. Yürekler tutuşurcasına kor ateş içinde seninle. Özlemimde sen, yeşil gözlerin, tebessümlü gülüşlerin. Sonbahar yaprakları dökülürken hep aklıma sen gelirdin. Hep seni hatırlardım. Hani geziyorduk ya kol kola. İşte öyle bir şeydi. Nasıl anlatayım sana? Sensiz geçen hasretli günleri. Söküp atayım diyorum bir türlü kalbimden. Ama sökemiyorum. Dikiş tutmuyor. Ağlayan yüreğim. Kanayan yaralarım da öyle. İçimde bir sızıntı var. Hep geleceksin diyor. Hasrete yenik düşmüşüm. Bekleyenim var. Baharı özlemişim yeşil gözlerin gibi. Güneşi özlemişim sarı saçların gibi. Yani doğayı, tabiatı, seni özlemişim. Hani söz vermiştin gelecektin. Ne oldu? Geride mi kaldı? Yollar çamur mu oldu? Kar mı döküldü? Yoksa geleceğin yerlerde gelincikler açmadı mı? Gülücükler gülmedi mi? Ben özlemle, hasretle tutuşup yanarken, gözlerim hasrete bakarken, uzaklara dalarken, ama sen hiç mi düşünmedin? Hiç mi hatırlamadın? Hiç mi aklına gelmedin? Yani gece yatarken düşlemedin mi hiç? Hayata hayran etmedin mi? Ben nerede bir sokakta, nerede bir köşe başı görsem hep sen aklıma gelirsin. Sanki köşeden çıkıp gelecekmiş gibi. Hep bakar dururum. Ama sen yoksun. Neden yoksun? Dedim ya, özledim. Neyi özledim biliyor musun? Hani güneşin doğuşu sarı saçlar var ya. Hani çimenin yeşilleri var ya, yeşil gözler gibi. Hani kırmızı güller açar, karanfiller tebessümlü güler ya, manolya çiçeği gibi. Ben öylesini özledim.